Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte bir haritaya bakacağız. Değişik bir harita. Ben de bunu yükledim. Bakalım bakalım sizlerle birlikte bunu keşfedelim. Bu videoya fazla beğeni istiyorum. Beğeni atarsanız emin olun ki çok mutlu olacağım. Ne yazıyor? Library. O ne lan? Ha, kütüphane. <clears throat> Şimdi şöyle bir üst kata çıkalım. Burada kütüphane varmış arkadaşlar burada. Manyak enchant basılı ama dur bir dakika. Dur. Diamond kılıç ver. XP'm yok ki. Bekle. Hemen şu XP şeyini alayım. Ben bundan biraz kasayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kastıktan sonra. Arkadaşlar geldim, bir at eğittim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bir at eğittim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Burası çok güzel yer. Şimdi şuraya çıkacağım, merak ettim. Ey eşek. Eşek buna gelmiyor. Slime hücum. Slime hücum. Slime. Tamam, şimdi atla oraya çıkmayı deneyeceğim. Çık at. Çıkabiliyor musun? Çıkıyorsun. Çıkarsın sen. Aha çıktı. Abi arena savaşmaları. Oha. Ah. Canı gitti. Felaket derecede gitti. Bekle lan bekle. Normal olsam fit. Bunlar havuçla da besleniyor aynen.
Havuçla da besleniyor sanıyorum. Sanırım lan besleniyor ciddi ciddi. Tamam, şimdi ben seni bir yere çekeyim. Neresi olsun orası. Reklamlar. Reklam. Lanet olası reklam. Şimdi. Uf, şurayı bir böyle yapalım. Gelsin. Şöyle. Gel şöyle. Şuraya bir çektim atımı. Dur ya, şu kulaklığı çıkar. Tamam. Bir dakika. Son bölüm açık. Ses ayarlarında bir şey mi var ki diye bakıyorum. Allah Allah. Tamam, şimdi şu Blaze'le ne ki bu? Magma küp. Büyük istiyorum. Büyük magma küp. Tamam, bu kadar magma küpe karşı bir domuz zombi. Kim yener ki? Hiç kimse yenemez. Çünkü ben şeyde değilim. Game modda, açık modda değilim. O yüzden. Ben bir savaşacağım az sonra. Şunları şöyle şu şekilde bir dediğim bir tanesine vuracağım. Bir tanesine vuracağım. Ve hepsi de ölecek. İnşallah ölecek tabi. Kesin bir net veremem. Chest yapalım. Okları oraya dizeyim.
Atoko. Aro. Nerede ok? Şurada. Al. Al. Git. Tam koyduk. Şimdi ben bunları bayağı bir yapayım, sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Sonunda gel lan sen. Gel lan. Beni öldüren piç keko. Gelin lan. Gelin. Teker teker hepinizi taşa taşa öldüreceğim. Lan velet. Velet. Bir git bak. Bir git lan. Yarısını götürdü velet zombi ya. Şuradan al şunları. Lan. Tamam. Oklamaya deneyeyim. Hay. Hadi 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 hadi. Right right. Ölme. Lütfen. Su bulmamız lazım. Hayır at. Heh. İleri marş. Tak. Allahu Ekber. Oyun ölüyor, ölüyor, oyun ölüyor. Allahu Ekber. Dur abi. Hadi. Allah, Allah. Öldük, öldük, öldük. Çoktan öldük. Çoktan, çoktan. Oyun abi orada ölüyordu lan. Allahu Ekber. İn aşağıdan. Ay, oha. Ben keseyim mi hepinizi? Ölün sizi lanet olasılar. Geberin. Binlerce ingot çıktı ha. Hayır. Öl.
Sen de gel, sen de gel. Babana gel. Gel lan. Tek atarım hepinize. Allahu Ekber. Allah. Arenayı temizledim. Lan. Oh. Lan. Abi sizden nefret ediyorum. Küçük küçük oluyorlar. Kestim hepsini. This is Sparta. Sparta. Ölüyor abi oyun. Şu arena girmeyeyim de. Gelin lan. Yapma. Hayır. O. Açtım. Oha. Şu tipime bakmak istiyorum. Heh. Yendik, pişirdik. Akşama dolma getirdik. Ben yendim. O kadar zombi be. Magma küpe karşı tek adam yendi. O da ben. O da ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.